Aseptik Uygulamalar 3. videosuyla merhabalar. İzolasyon kelime anlamı olarak ayırma, soyutlama, tecrit anlamına gelir. İzolasyon, bulaştırıcılık döneminde olan enfekte hastalardan patojen mikroorganizmaların diğer hastalara, sağlık personeline ve hasta ziyaretçilerine bulaşmasını önlemek amacıyla uygulanır. İzolasyon farklı şekillerde uygulanabilir. Standart izolasyon, bulaşma yoluna yönelik izolasyon ki bunları 3 gruba ayırıyoruz. Temas izolasyonu, damlacık izolasyonu, solunum izolasyonu. Standart izolasyon, hastanın tanısına ve enfeksiyonu olup olmadığına bakılmaksızın bütün hastalara uygulanan önlemlerdir. Kan, tüm vücut sıvıları, bütünlüğü bozulmuş deri ve mukoz membranlar için uygulanır. Standart izolasyon için koruyucu bariyer olacak eldiven, önlük, bone ve maske takılır. Bulaşma yoluna yönelik izolasyonlardan temas izolasyonu, mikroorganizmaların hastalardan direkt temas ya da indirekt temasla bulaşmasını engellemek için kullanılır. Hastalar tek kişilik odaya alınır veya hastalığı aynı olanlar aynı odayı paylaşabilir. Hasta ile veya çevresindeki cansız yüzeylerle temas ederken steril olmayan temiz eldiven giyilmeli. Hastayla veya odasındaki yüzeylerle temasın fazla olmasının beklendiği durumlarda odaya girerken eldivene ek olarak steril olmayan temiz bir önlük giyilmeli. El yıkama konusunda dikkatli olunmalı. Odalar veya hastalar arasında eşya ve tıbbi malzeme transferi önlenmelidir. Duyarlı kişiye burun, ağız, konjonktiva yoluyla bulaşma olur. Bu bulaşmayı önlemek için hasta tek kişilik odaya alınmalı. Eğer tek kişilik oda yoksa aynı mikroorganizma ile enfekte veya başka enfeksiyonu olmayan bir hasta ile aynı odayı paylaşabilir. Yataklar arası mesafe en az 1 metre olmalı. Sağlık personeli hastaya 1 metreden yakın mesafede çalışırken maske takmalı. Hasta çok gerekmedikçe oda dışına çıkmamalıdır. Oda dışına çıkacaksa cerrahi maske ile çıkarılmalıdır. Solunum izolasyonu solunum yolu ile atılan küçük partiküllerin geçişinin önlenmesinde kullanılır. Bunun için özel havalandırma ya da ventilasyon sistemi gereklidir. Hava akımı koridordan odaya olmalı. Saatte 6 ile 12 kez hava değişimi sağlanmalı. Odadan dışarı hava çıkıyorsa filtre edilmeli. Oda kapısı kapalı tutulmalı. Pulmoner tüberküloz, kızamık, su çiçeği tanısı veya şüphesi olan hasta odasına girerken filtreleme özelliğine sahip N95 solunum maskesi takılmalı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.